Merhaba, ben Fulya Soybaş. Hürriyet Bizimle'ye hoş geldiniz. Bugün Hürriyet yazarı Abdulkadir Selvi ile Ankara'nın siyasetin haliyle nabzını tutacağız. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Fulya Hanım.
Ee, şimdi bir yıldır pandemiyle uğraşıyoruz. Ben o siyasetin sıcak nabzına geçmeden önce nasılsınız diye bir sorarak başlamak isterim. Bu bir yıldır neler yaptınız, hayatınızda neler değişti? Türkiye sizce bu süreci nasıl idare edebildi ya da idare edebildi mi? Ne düşünüyorsunuz?
Çok teşekkür ederim. E, gayet iyiyim. E, pandemi süreci aslında normal benim çalışma düzenime uyan bir sistem değildi. İzole olmak gerekiyordu. Ancak insan her şarta göre kendini ayarlayabiliyor. Biz bir anlamda ailece bir karantina uyguladık. Tüm programlarımızı pandemiye göre yaptık. Mesleki olarak zaman zaman zorlandığım anlar oldu.
Hı hı.
Çünkü bazı olaylarda sahada olmak e, gerekiyordu. Bunu da çok kısıtlı olarak da sahaya çıktığım oldu. Belli günlerde önemli toplantıları izledim ama tedbirlerimi aldım. Tabii Türkiye'nin bu süreci yönetmesinde ilk kez böylesine küresel çapta bir salgınla karşılaşıyoruz. Türkiye'nin sağlık altyapısının güçlü olarak bu sürece yakalanması bizim için bir avantaj oldu. Ee, özellikle şehir hastaneleri için çok aleyhte kampanyalar yapıldı ama şehir hastaneleri olmasaydı bu süreçte daha büyük zorluklar çekeceğimizi e, düşünüyorum. Bu süreci iyi yönetmeye çalıştı Türkiye. Elbette ki bir takım eksiklikler oldu. Çünkü ilk kez karşılaştığımız bir durumdu. Hala biliyorsunuz ilacı dahi bulunamadı. Aşı başlayalı birkaç ay e, oldu.
Maalesef.
Ama bu süreç daha tamamlanmadı. Önümüzde de zor bir dönem olduğunu düşünüyorum.
Peki hemen çok yakın bir geçmiş olduğu için sekiz Mart'la ilgili bir şey sormak isterim ben. Millet İttifakı'nda bir anlaşmazlık gibi bir şey oldu. Yani bir şeyler oldu ama tam ne oldu bilmiyoruz. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem e, İmamoğlu'nun bir e, mesajda hem İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'i hem de Pervin Buldan'ı etiketlemesi bazı İYİ Partililerin tepkisine neden oldu. Neden aynı mesajda iki partinin adı geçiyor gibi e, bazı tepkiler var. Siz durumu nasıl yorumlarsınız?
Doğrusu bunu bir samimiyetsizlik olarak görüyorum. H D P'nin oylarını alırken iyi, H D P ile birlikte seçim kazanırken iyi, H D P ile birlikte belediye başkanlığı koltuklarına sahip çıkarken iyi. Ama H D P ile aynı fotoğrafı verirken H D P T U K K, H D P ile aynı Twitter'da etiketlenirken ona tepki gösteriliyor. Bence tepki gösterilecek nokta H D P'nin P K K ve terörle olan ilişkisine tepki gösterilmesi gerekiyor.
Bir yandan siyasi olarak H D P'den kazanç elde ediliyor ama diğer yandan da H D P ile birlikte fotoğraf verilmemeye çalışılıyor. Ben bunu bir siyasi ikiyüzlülük olarak görüyorum.
Hazır H D P demişken e, tabii aslında gündemin en sıcak manşetlerinden bir tanesi de H D P'nin kapatılması fezlekeler konusu. Onu iki ayrı başlıkta sormak isterim sizi bulmuşken. Siz H D P'nin yakın bir gelecekte kapatılması gibi bir durumun söz konusu olabileceğini düşünüyor musunuz? Çünkü hazır bir anayasa tartışması da varken bu belki de bu sürece, yargı e, sürecine, anayasa sürecine gölge düşürür mü efendim?
E, Fulya Hanım, sorunuz iki aşamalıydı. İsterseniz iki aşamada hemen yanıt vereyim.
Hı hı.
Birinci aşaması Kobani olayları nedeniyle bazı H D P'lilerin, o da hepsinin değil, bazılarının dokunulmazlıkları kaldırılabilir. Çünkü Kobani yargılamaları devam ediyor. Böyle bir iradede görüyorum. Ama H D P'nin kapatılması konusuna gelince ben D E P'in kuruluşundan beri bu hareketi izleyen gazetecilerden birisiyim. Şu ana kadar H D P bu hareketin sekizinci partisi olmuş. Tabii şu soruyu sormak gerekiyor. yedi partiyi kapattık da ne oldu? Bugün H D P'nin kapatılmasını en çok H D P ister diye düşünüyorum. Çünkü her kapatmadan sonra kitle tabanı daha genişleterek büyüdü H D P. H E P'in kurulduğu günlerde D E P döneminde ancak ittifaklarla ya da bağımsız milletvekillerini göstermek suretiyle meclise girebiliyorlardı ama bugün çok rahatlıkla yüzde onu aşacak bir seviyeye ulaştılar. H D P kapatılmayı aslında çoktan hak eden bir parti. Çünkü P K K ve terörle arasına ısrarla mesafe koymuyor ve Kandil'den yönetilmeye devam ediyor. Ancak Türkiye bu Orta Doğu sürecinde Suriye ve Irak'ın parçalandığı dönemlerde, etnik ve mezhepsel olarak parçalandığı dönemlerde sadece kendisini yargı kararlarıyla dizayn edebilecek bir konfora sahip bir ülke değil. Burası Hollanda, İsviçre ya da Danimarka değil. Bir değil, en az dokuz on göstergeye birden bakmamız gerekiyor. Ben H D P'nin kapatılmasıyla ilgili bir süreç başladığında Türkiye'nin ortak aklı ön plana koyacağını, sadece Türkiye'nin geleceğini yargıya bırakmayacağını, dokuz on göstergeye bakacağını düşünüyorum.
Dokunulmazlıklar konusunda ne düşünüyorsunuz peki siz? Çünkü bildiğim kadarıyla bir yazınızdan da takip etmiştim. AK Parti kulislerini e, o noktada sıcak bir yoklama yaptınız. Ne düşünüyorlar?
Fulya Hanım, şöyle, hem temaslarım da oldu. Dokunulmazlıklar konusunda toptancı bir yaklaşım içerisinde değiller. Hatırlarsanız bir Sayın Kılıçdaroğlu'nun meydan okuması ve Selahattin Demirtaş'ın da destek vermesi üzerine bir anayasa değişikliğiyle toptan dokunulmazlıklar kaldırılmıştı. Ama bu kez öyle bir hava görmüyorum. Dokunulmazlıklar konusunda bir çalışma da e, yapılıyor. O çalışma dün Meclis Başkanı Sayın Mustafa Şentop da söyledi. Hangi ceza aralıklarını almışlar, hangi mahkemelerden gelmiş ve hangi suçlarda e, cezalandırılmaları isteniyor.
Böylece bir tasnif yapılarak bir adaletsizlik yapılması istemiyor. Milletvekili dokunulmazlığının AK Parti tarafından önemli olduğunun altı çiziliyor. Onun korunması gerektiği belirtiliyor. Ancak yürüyen bir yargı süreci var. Ben burada Kobani olaylarında yürüyen yargı sürecinin önünü tıkamamak için doğrudan olayla ilişkisi olduğu, yani H D P yönetiminde bulunup Kobani olaylarının e, katılması yönünde çağrılara e, imza attığı e, ifade edilen isimler varsa onlarla ilgili sürecin yürüyebileceğini düşünüyorum ama ben meclisten çok büyük bir şekilde dokunulmazlık dosyalarının kaldırılıp böyle bir hava oluşturulacağını zannetmiyorum. Ayrıca bu hem insan hakları eylem planına hem de sizin belirttiğiniz gibi yeni sivil anayasa ruhuna da ters düşer.
Siz söylediniz, geçtiğimiz salı günü açıkladı Cumhurbaşkanı Erdoğan İnsan Hakları Eylem Planı. Metnin tamamını okudunuz mu? Hem siyasetçilerin hem de hukukçuların gündeminde eminim okudunuz. Okuduğunuzda ne hissettiniz? Ne düşünüyorsunuz? Uygulanabilirliği var mı? Öngörünüz nedir bu konuda? Öğrenebilir miyim?
E, Fulya Hanım, ben reformlar, insan hakları ve özgürlükler denilince ayrı bir heyecan duyan bir gazeteciyim. Çünkü bu ülke yasaklar ülkesi oldu. Bu ülke darbeler ülkesi oldu ve çok ağır bedeller ödedik. Özgürlüklerin, insan haklarının ve demokratikleşmenin bu ülkenin bir kutup yıldızı olduğuna inananların. Çünkü önümüzü ancak bu şekliyle aşabileceğiz. Biz Orta Doğu'nun tek demokratik ülkesiyiz. Orta Doğu'da demokrasiyi yaşatmak çok zordur. Çölün ortasında çiçek yetiştirmek gibidir. Ama onu sürekli korumamız e, gerekir. İnsan Hakları Eylem Planı'nı e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı toplantıda da bulundum. Ayrıca bu planın uygulayıcılarıyla zaman zaman temaslarım da oldu. Bu plan gayet yerinde. Türkiye'nin tam da ihtiyacı olan, bir anlamda Türkiye'nin içinde bulunduğu süreçte bir can suyu gibi gelen bir plan. Size onu da ifade edeyim. on beş gün sonra da bu planın uygulama takvimi ilan edilecek. Yani iki yıllık bir uygulama öngörülüyor ama bu iki yıl içerisinde üç ayda, altı ayda, bir yılda neler yapılacak? Bunlar takvime bağlanacak. Hangileri meclise sevk edilecek, hangileri kararnameyle çıkarılacak, hangileri yönetmelik ve idari tasarrufla hayatımıza geçirilecek düzenlemeler olacak. Bunun boşlukta kalmaması, hayata geçirilmesi de çok önemli. Tabii şunu da ben her Adalet Bakanı'yla konuşmamda kendisi bana şunu ifade eder Sayın Abdülhamit Gül. En iyi kanun en kötü uygulamacının elinde en kötü olur. En kötü kanun en iyi uygulamacının elinde en iyi olur. Ama ben insan hakları eylem planının Türkiye'nin ihtiyacı olduğu ve en iyi uygulamayı hak ettiğine inanıyorum. En iyi uygulama, en iyi uygulayıcıların elinde Türkiye'ye nefes aldırır, Türkiye'nin yolunu açar diye düşünüyorum.
İçlerindeki bir madde kadın örgütlerinin mesela tüm sağdan sola, soldan sağa bütün kadın örgütlerinin de alkışını almıştı. Israrlı takibin suç sayılması meselesi falan. Ee, şöyle bir geneline baktığımız zaman içindeki maddelerin gerçekten çok ihtiyaç duyulan ve farklı bir noktaya taşıyacak Türkiye'yi gibi e, görüyorum ben de. İki yıllık öngörülüyor dediniz ama belki daha çabuk hani toparlanabilirse o noktada da ihtiyaç var gibi. Öyle olduğunu düşünüyorum. E, Peki önümüzdeki hafta, daha doğrusu bu hafta içerisinde bir ekonomik reform paketi de açıklanması bekleniyor. Şimdi iki paketin birbirine entegre edilmesi açısından bu çok önemli. Nasıl bir ekonomik reform paketi bekliyoruz biz?
E, Fulya Hanım, Cuma günü ekonomik reform paketi açıklanacak. Ekonomi reform paketi özellikle Türkiye'nin bu pandemi süreci ve Trump'ın Türkiye'ye yönelik yaptığı ekonomik saldırılar sürecinde bir sıkışmışlığı ekonomide söz konusuydu. Bu sıkışmışlığı aşma açısından çok önemli. Biz şunu gördük, hukukun olmadığı yerde, yani mülkiyet hakkının, sermayenin hukuki güvencelere kavuşturulmadığı yerde sadece ekonomik kararları almak yeterli değil. Artık ekonomik kadar hukuk güvenliğini de takip etmemiz e, gerekiyor. O nedenle insan hakları eylem planıyla e, ekonomi reformu bir ölçüde birlikte bir müddet çalışıldı. Ama daha sonra ikisi ayrı kendi kulvarlarında yürümeye başladılar. Burada İnsan Hakları Eylem Planı'nın en önemli özelliği doğrudan insana dokunan maddelerin olmasıydı. İşte sizin biraz önce söylediğiniz gibi ısrarla takip gibi, gayrimüslim vatandaşlarımızın dini bayramlarında tatil olması gibi, icra, iflas kanundaki düzenlemeler gibi ekonomiyle ilgili düzenlemelerde de elbette ki e, yabancı sermayeye güvence, yerli sermayenin mülkiyet hakkına e, ve sermaye bütünlüğüne güvence noktası el, e, yer alacak ama onunla birlikte hukuki noktalara da çok önem e, verilecek.
Evet.
Cuma günü Sayın Cumhurbaşkanı tarafından açıklanacak. Ardından da aynen insan, insan hakları eylem planında olduğu gibi bir uygulama takvimi Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından daha sonra ilan edilecek.
Evet. Enflasyonla mücadele de vardı değil mi başlık olarak bildiğim kadarıyla?
Evet. Özellikle de tabii Merkez Bankası'ndaki değişimden sonra hem Hazine Maliye Bakanlığı hem Merkez Bankası değişiminden sonra Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal'ın da özellikle enflasyonla mücadele konusunda yazılı açıklaması bu hafta başında yürürlüğe girmişti.
Peki önümüzde yirmi dört Mart'ta bir AK Parti yedinci olan Büyük Kongresi var ve parti yönetiminde de e, kapsamlı bir değişiklik yapılması öngörüldüğüne dair konuşmalar var. Çok uzun zamandır aslında yapılmıyor böyle bir değişiklik. Yani hem sizin de söylediğiniz gibi Berat Albayrak'ın istifası var, Cahit Turhan'ın Ulaştırma Bakanlığı'ndan ayrılması meselesi var. Böyle bir kabinede ve e, şeyde de değişiklik yapılmamıştı. Kabinede kapsamlı bir revizyon öngörüyor musunuz bu noktada?
Fulya Hanım, adım adım gitmeyi burada tercih ediyorum. Özellikle pandemi nedeniyle AK Parti kurultayı gecikti. Aslında iki bin yirmi yılının Eylül ayında büyük kurultay yapılacaktı.
Evet, evet.
Hatta gün olarak da on iki Eylül yanlış hatırlamıyorsam belirlenmişti ama pandemi nedeniyle bu aya kaldı. AK Parti kurultaylarında yüzde yetmiş oranında bir değişim meydana geldi. AK Parti kadrolarını büyük ölçüde değiştirdi. Özellikle yerel seçimlerde başarısızlığa uğradığı yerlerde sadece isimleri değil, isimlerle birlikte ekiplerde de önemli değişiklikler yaptı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi üç seçimlerine AK Parti bu kadrolar götürecek demişti. İllerde de, genel merkezde de. O açıdan iki bin yirmi üç seçimlerine göre Sayın Cumhurbaşkanı partiyi yapılandırıyor.
Doğru.
Ben yirmi dört Mart'taki büyük kurultayda AK Parti yönetiminin de önemli ölçüde değişeceğini düşünüyorum. Çünkü teşkilatlar değişti, Gençlik Kolları Genel Başkanı değişti, Kadın Kolları Genel Başkanı değişti ve parti yönetiminde de bu aynen yansıyacağını düşünüyorum. Her büyük kurultaydan sonra AK Parti'nin kabinesinde önemli değişiklikler oluyordu. Parlamenter sistemde özellikle Sayın Cumhurbaşkanı bazı bakanları partiye almak suretiyle partiyi takviye ediyordu. Bazı parti yöneticilerini ve grup başkan vekillerinden mutlaka birini de kabineye almak suretiyle kabineyi takviye ediyordu. Onun bir kriteri vardı. Örneğin il başkanlarından bir bakan, parti yönetiminden birkaç bakan, grup yönetiminden bir bakan, bölgelere göre, Güneydoğu'ya göre, Karadeniz'e göre, Ege'ye göre, Marmara'ya göre, İç Anadolu'ya göre de bir dağılım yapıyordu.
Hı hı.
Ama şimdi Cumhurbaşkanlığı kabinesinde ilk kez bu değişiklik yaşanacak. Ben kurultaydan sonra e, kabinede de önemli değişikliklerin olmasını bekliyorum. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanı çok sık Bakanlar Kurulu'nu değiştiren bir lider değil ama bir değişiklik yaptığında da köklü değişiklikler yapıyor. O nedenle hem yirmi dört Mart parti yönetimindeki değişim, ardından o hafta içerisinde de kabinedeki değişim bekleniyor.
Belki bir iç e, soru olacak ama sorunun içinde soru var mı öyle sürpriz isimler? Beklememiz gerekiyor mu? Size ulaşan bir bilgi var mı?
Fulya Hanım, burada ben en çok hani spekülasyonlardan kaçmaya çalışıyorum. Spekülasyon çok yapılıyor. Spekülasyonlardan kaçıyorum ama özellikle Cumhurbaşkanı yardımcılıklarında sayı artabilir.
Bazı önemli bakanlar Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak görebiliriz. Bakanlıklarda da e, önemli değişiklikler bekliyorum. Şimdiden isim konuşmak haksızlık olur ama bazı isimler konusunda Ankara kulislerinde ciddi konuşmalar yapıldığını biliyorum.
Efendim çok teşekkür ederiz Ankara'nın nabzını bizimle tuttuğunuz, yayınımıza katıldığınız için.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Yarın bir başka konuk, bir başka konuyla yine beraber olacağız. Hoşça kalın.